Merhaba arkadaş, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün size bir değişik yeniden topladım arkadaşlar, ot var. Bunu da akşam anneme gidince biz böyle buna tekecen, biliyor musunuz bilmiyorum.
Dede sakalı.
Dede sakalı da tekecen diyoruz genellikle. O değil, o ayrı Ali. Dede sakalı ayrı. Buna tekecen diyoruz. Bilmiyorum, herkes çeşit çeşit ot diyebiliyor. Burada hemen gene göstereceğim. Değişik başka kendi topladığım yeniden arkadaşlar, ben bunu bugün sarımsaklı yemeğini pişireceğim. Ayıkladım. Bunu da sabah ayıkladım annemin verdiğinde. Bu da böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuş kuş ekmeği deyin bir ot arkadaşlar. Hemen ben size böyle yeniden bir otum daha var arkadaşlar. Hemen göstereyim arkadaşlar, biraz şu çamurlu, biraz daha çamurlu bu tekecen arkadaşlar. Bir tane de yeniden tekrar hemen yakından böyle sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Böyle bir tane buna tikencil deyin bir ot arkadaşlar, böyle köylerde topluyorduk ve yemeğini pişiriyorduk böyle üçünü ıspanaktan falan çok güzel oluyor. Bilmiyorum, hemen yine şunu yakından size böylece şu kuş kuş ekmeği diyor. Bazıları değişik diyor ama böyle arkadaşlar gösteriyorum. O kuş kuş ekmeği arkadaşlar. Bu da böyle tek tikencil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tikencil otu. Bu da dede sakalı değil. Eşim dede sakalı dedi ama bu arkadaşlar e, dilimin ucundaydı, şimdi unuttum ya. Tekecen arkadaşlar. Hemen bunlarımı böylece arkadaşlar şimdi şu an böylece koyuyorum. Biraz daha aşağı kameramı indirmek istiyorum arkadaşlar. Otları arkadaşlar hemen
Arkadaşlar kelimesini biraz daha az kullanır mısın?
o alışkan arkadaşlar, sirke mikrobunu böyle öldürüyor. Sirke koyuyorum, kendi yaptığım doğal sirke.
Doğal sirke.
Hemen ilistiri de çıkartmadım.
Bu ne?
O işte o şey, ot değil işte.
Ot değil ha, iyi ya.
Kuş kuş ekmeği. Şunun kuş kuş ekmeği bu. Aa bak, gözüm bazen böyle görmüyor işte. Kuş kuş ekmeği var, bir de tikencil Ali. Arkadaşlar dememe sıkılıyorsunuz ama dil alışkanlığı, yapacak bir şey yok. Ne diyeyim, konuşayım bilmiyorum ki. Bunu böyle çamaşır yıkar gibi bu şekil hemen sirke şeylerini alıyor. Şimdi şu an Yeniden onu bir kere daha yıkayacağım. Gördüğünüz gibi sirke. Hemen göstereceğim dibine kumlarını bu şekil. Gördünüz mü? Bu şekil. Hemen kumlarını akıtıyor. Yeniden tekrar o biraz orada dursun. Ben yine de sirkeyi böylece gördüğünüz gibi bolcana koydum. Şimdi bunları da bu şekil buraya alıyorum. Biraz şunlar arkadaş elime batıyor. Yine arkadaşlar dedim ama dil alışkanlığı, yapacak bir şey yok. Bazılarınız yani arkadaşlar arkadaşlar diyorum ama dilim alışmış, yapacak bir şey yok. Bu biraz daha temizmiş. Hemen bu gördü boncuk gibi suyu çıktı. Ama yine de ben bunu yine bir iki kere daha yıkayacağım. Hemen bırakmayacağım. Burada kaynar suyum da akıyor. Ora görükmüyor değil la bunun içinde. Kamerayı aşağı indiriyorum, şey yapıyorum. Bu biraz daha temizmiş gördüğünüz gibi suyu. Şimdi şu an yeniden tekrar bunlarımı böylece suyuma. Bilmiyorum sizler de biliyor musunuz? Gerçekten yani köylü olan az buçuk bilir. Bazen pazarda da satabiliyorlar. Bu otlardan toplayıp dediğim gibi gösterdim. Pazarda bu otlardan bulabilirsiniz. Tarifini vereceğim pişerken. Tez pişsin deyin, hemen beş dakikada pişiyor. Biraz tekecen şey olur arkadaşlar. Hemen bunları da böylece sirkeli suyumdan şimdi güzelce ilave ettim. Sirke hemen topraklarını dibine böylece kumunu ve toprağını gördünüz mü? Hemen akıtıyor ve hem de dediğim gibi mikroplarını öldürüyor.
Bunları böyle kaç kere yıkayacağım. Bir iki sefer yıkamayla olmuyor. En aşağı dört beş sefer yıkayacağım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ben tikencil, kuşkuş ekmeği ve e, tekecenlerimi güzelce yıkadım. Böylece kıydım arkadaşlar. Şimdi şu an e, gördüğünüz gibi ocağa soğanlarımı, sarımsaklarımı böylece doğradım. Düdüklüye koyacağım arkadaşlar. Hemen bunun gördüğünüz gibi hemen tepesine böyle biraz kaynar suyumu, yeşil, ah, hemen göstereceğim yeşil suyu nasıl çıktığını sizlere. Demin simsiyah kara geneydi. Ocağa tenceremi koydum arkadaşlar. Ee, yağımı şimdi, kusura bakmayın, kettle'a yeniden su doldurdum kaynamaya. Hemen size göstermek istiyorum. Simsiyah, siyah dediğim böyle kaynar suyu ne için tepesine koydunuz derseniz, böylece yemyeşil suyunu gördünüz mü? Şimdi böylece tepsiye mahsus geniş alana koydum ki ne böyle bunun özelliği böylece bu suyunu gördünüz. Böyle suyu arkadaşlar bunu beş altı sefer en önce yıkadım, güzelce ne kıydım. Şimdi şu an kaynar suyu böyle tepesine koydum. Yağımı koymayı unuttum. Yağımı koydum. Soğanla sarımsak. Yeniden tekrar ben bunu İlistirime hemen ilistirde bunu böylece ilistire koyacağım ve yemyeşil suyunu hemen sizlere daha öncesi beş altı kere yıkadıysam az, sıcak elim yandı. Hemen arkadaşlar elini yapmayınca kaşıkla ve yardımla olmuyor. Gerçekten sıcakmış. Orada demin kıydığım ince otlar var. Boşa gitmesin deyin. Böyle suyunu altına yıkamazsanız yemek şey olmaz. Böyle suyu böylece daha hala görüyorsunuz akan suyu. Böylece kara suyu böylece aktı. Arkadaşlar bunu önceden on kere yıkadıysam az otları böylece ot değil de yemeklik işte ot diyorum. Hala görüyorsunuz bunun suyunu böyle. Bunun genellik öyle. Hemen soğanlarım böylece soğanlarım sotelendi. Pembeleşti arkadaşlar. Pembe olursa bence soğan, sarımsak içinde daha böyle bir vitamin veriyor, bir tat veriyor. Bulgur.
İçine kıyma koymuyor musun?
Efendim canım.
İçine kıyma da koy.
Kıyma neye koyamam şimdi, kıyma neye çıkaramam. Hiçbir şey çıkaramam da. Ben bulguru şeye koymamışım. Kaba. Ali.
Bulguru hemen yıkayayım. Yine yıkamadan olmaz. Bulgurumu yıkadım, bulgur aldım, kusura bakmayın. Hemen şimdi soğanlarım böylece pempeleşti. Bu salçayı götüren bir şeyi salçasız olmaz. Kıyma koymayacağım. Kıymalı olmaz bu Ali. Et bulyon atarım. Altını biraz açıyorum. Ali, oradan dolabın kapağından bana bir tane bulyon bir canavarmış burada.
Ne var?
Tamam, buldum canım. Buldum buldum. Hemen böylece şimdi bulgurlarımı, bulgurunu koyuyorum. Pul biber atacağım biraz. Acılı daha güzel olur. Böylece. Sarımsaklı arkadaşlar, bunun yemesi çok güzel oluyor. Biraz karabiber koyun. Şimdi şu an yıkadığım böylece gördüğü kuş kuşu, tikencil ve tekecenlerimi böylece tencereme değil, düdüklü de arkadaşlar daha tez pişsin deyin hemen. Taze tencerede de tez pişiyor. Bunu da hemen iki üç dakika dedim. Şimdi bir tane de et bulyonu mu attım içine. Aynı ıspanak kavurur gibi. Bunu nerede bulayım derseniz dediğim gibi yazın. Bilmiyorum şimdi şu anda çoğu pazarlarda da satabiliyor.
Arkadaşlar bunun yemeğini belki Hatice'nin dünyasına ve belki beyin fırtınasına atarız. Hangisine Gülcan atıyor bilmiyorum. Ya beyin fırtınasında bulabilirsiniz ya Hatice'nin dünyasında bulabilirsiniz. Böylece ıspanak kavurur gibi bu şekil. Hemen yakından göstereceğim. Böylece gördünüz mü arkadaşlar? Kavruluyor. Pul biberini koydum. Bir tane bilyonunu koydum. Bulgurunu da koydum. Ispanak gibi kavrulacak. Kaynar. Yine kettle'da arkadaşlar kaynar suyumu hemen alışkanlık edindim. Kaynar suyu olmazsa olmaz. Bu şekil böylece kavuracaksınız. İsterseniz kıymalı, dediğim gibi kıyma seven kıyma da koyabilir. Ama ben üstüne böyle arkadaşlar pişti mi sarımsaklı. İçinde arkadaşlar bunun soğan ve sarımsak e, doğradım. Haberiniz olsun. Şimdi şu an kavruluyor böylece. Bakabilirsiniz. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Tuzu nasıl oldu ki? Arkadaşlar o kadar dünyanın salçasını göstereceğim koydum. Şundan hörüklü. Daha hala bu salçayı seven bir yemek ama yeter. Üstüne sarımsaklı yoğurt. Tuzu azdır, çok az bir tuz daha ekleyeyim.
Arkadaşlar susuz olacak. Kanallarıma abone olursanız beni çok çok memnun edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımı dün eltime gitmiştik kaynımla. Bugün çok üzgünüm ve dediğim gibi sesi videoyu çektim dört tane, sesi yok. Sede kendim varım. Sesi Gülcan çekerken gayla elini mi kapatmış nasıl ettiyse arkadaşlar. Onun için diyorum ya bugün biraz ona canım sıkıldı. Kalktım yeniden tekrar de, goya aklı sıra bugün dinlenecektim, video yapmayacaktım. Arkadaşlar dedim bir gün dinleneyim hafta sonu dedim. Çamaşırı da evi de yemek derken zaten e, yoruluyorum. Çorbayı da sağ olsun eşime bir tencere çorba karıştırdım arkadaşlar. Yedik böylece çorbamız bu kaldı. Akşama saat dörtte yedik. Yatarken belki içerler, belki bundan yerler. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Abone olmayı unutmayın. Hatice'nin dünyasına ve Tonton T V'ye uğrarsanız beni çok çok memnun edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum. İyi akşamlar diyorum. Hepinize hayırlı pazarlar diyorum arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böylece yemeğim hazır diyorum. Bunun adı dediğim gibi tikencil, kuşkuş ve tekecen yemeği olarak geçiyor. Ee, tarifini vermiştim arkadaşlar. Hepsini gösterdim. Ee, yemeğim böylece bu şekil az sulu. Bir tane de böyle hemen tabağa koydum. Hemen göstereceğim arkadaşlar. Bu şekil böyle üstüne böylece gördüğünüz gibi sarımsaklı yoğurdumu döktüm. Yanına da bir kuru soğan, bir de yuha ekmek arkadaşlar. Bulursanız afiyetle sizlere de tavsiye ederim. Hatice'nin kanalına, Tonton T V'ye uğurursa, o Tonton T V Beyin Fırtınası'na ve Hatice'nin uğrarsanız sevinirim diyorum arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın diyorum. Arkadaşlar bulursanız pazarlarda bilenler bu yemeği mutlaka yapın ve yiyin diyorum. Çok güzel. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum.